Merhaba arkadaşlar, benim mutfağıma, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben bugün e, taş kadayıf tatlısı yapacağım, kremalı. Kızartmadan. Malzemelerim şöyle bir kaşık kadar, tatlı kaşığı kadar yaş mayam var. Az bir şöyle çay kaşığının ucundan tuzum var. Bir bardak ılık sütüm var. Bir su bardağı da ılık suyum var. İkisi de birer su bardağı. Bu da şerbeti için. Şerbeti için de bir bardak esmer şekerim var. Bir bardak suyum var. Bire bir. Şu iki paket kremam ayrı çırpacağım bir bardak sütüne. Bir bardak süt de bunun için ayrı çırpacağım. Bunları ben bir karıştırayım. Bir su bardağı unum var. Bir de tekrar şu çay bardağına. Bir su bardağı, bir çay bardağı da unum var. Hiç bunu hiç ben iyice çırpacağım. Pütürlü kalmayacak. Kızartacağım yağsız tavada. Teflon tavada kızartacağım. Önce şekerimi koyacağım şimdi. Şekerim bir bardak su, bardak şeker, iki üç damla limon suyu. Önce bunu koyayım, kay. Pürüzsüz olana kadar şöyle çırptım. Şimdi ben bunu kızartacağım. Şurada iki paket krem şantim var, bir bardak sütüne ses yapıyor, çırpacağım şimdi. Kapatıp. Bu kremasını da çırptım. Bu dinlenecek. Şöyle bir kaşık da şeker koyacağım. Kabarmasını hafifçe bekleyeceğim. Şöyle göz göz olacak. Şöyle bir on dakika bekleteceğim ben bunu. Bir şeker erir. Ağzını kapatacağım, on dakika dinlendi. Ben şimdi yapımına geçeceğim. Ocakta görüşürük. Ben de ocağım tavamı koyduydum. Ocağa ısınacak. Şimdi ben arkadaşlar dökeceğim. Şöyle benim ufak bir kepçem var. Ondan bir bekleyeceğim. Şuraya da temiz bez serdim. Bunun üzerine alacağım pişeni.
İşte böyle altı hafif kızaracak. Buraya aldım. Tekrar koydum. O da kızaracak. Sonuncuyu da koydum. Pişsin. İşte göz göz olur pişerken. Tek taraflı duracak. İçine kremasını da hazırladım. Tarifte dursun. Altı böyle kızaracak. Tamam, ocağımı kapatıyorum. Sonuncu da pişti. Ve on beş on altı tane çıktı. Kremasını korkuna görüşürük. Kremamı çırptıydım. Dondu. Şimdi ben şöyle içine sıkacağım kremayı. Çam fıstığına batıracağım. Bu da çok güzel oluyor. Taşların kadayıfı öyle de güzel oluyor. Böyle kızartın, içine ceviz koyun, o da çok güzel oluyor. Böyle de çocuklar daha çok seviyor. Yanlış koydum. Şöyle dizeceğim ben bunu. Böyle yapacağım tümünü. Sonuncuları da yapacağım.
Bitsin iyice. Biraz çok oldu. Olsun, fark etmez. İşleri. Şöyle. Bu biraz çok oldu. Bu da dolu olsun içi. Çok güzel oldu şöyle. Çok da güzel, lezzetli. Şimdi şiresini dökeceğim üzerine. Arkadaşlar, şimdi ben şiresini döküyorum. Bak şöyle soğudu iyice. Ben esmer şekerden yaptığım için bu rengi aldı. Sonra da buraya dolduracağım. İsteyen içinde çay kaşığı koyacağım. İsteyen üzerine gezdirerekten yiyecekler. Çok güzel oldu arkadaşlar. Siz normal şekerle de yapabilirsiniz. İlle de esmer şekerle değil. Şimdi yapanlara, deneyenlere, yiyenlere afiyet, bal şeker olsun. Hoşça kalınız, sağlıklı kalın. Allah'a emanet olun. Videomu beğenirseniz, arkadaşlarınızla paylaşırsanız arkadaşlar sevinirim. Kanalıma destek olun benim. Kanalımda kalın. Hadi Allah'a emanet olun.